Herkese merhaba. Emreko'nun yeni bir bölümünde bu sefer New York'tayız arkadaşlar. Ve arkamda meşhur Empire State binası ve onun önünden şu anda ilk çekimimizi gerçekleştiriyoruz. Bu binanın özelliği şu, yani Amerika'nın kalbi bu binada atıyor diyorlar. Ve e, böyle net havalarda e, aşağı yukarı altı tane falan eyaletin en üst kattan görüldüğü söyleniyor. Tam tepeden altı eyaleti görebiliyor musunuz? Şöyle bir aşağıdan binayı göstereyim. New York, New York. Nereye gitsek, ne yapsak? Ya bir de o kadar çok şey yapılmış ki New York'la ilgili. Ben dedim aynı şeyleri yapmayayım. İşte herkes Türk e, restoranlarına gitmiş, Türk mahallelerine gitmiş vesaire falan filan. Ben daha farklı şeyler yapacağım. Bir de öğlen, şu anda sabah saatleri, öğlen bir arkadaşımla buluşacağım. Kendisi e, New Jersey'de yaşıyor. O da katılacak bana. O tabii ki uzun süredir burada yaşadığı için çok hakim buralara, bizi gezdirecek. Ve e, ben de onun sayesinde ondan alacağım fikirlerle, yorumlarla sizlere daha sağlıklı bilgiler vereceğim. E, bir de Türk evini görmek istiyorum. Hani böyle çok olaylar oldu Türk eviyle alakalı, neler oldu, neler bitti. Bir gidelim biz de görelim şu Türk evini. Bir de bugün e, Amerika'da tatil, yani en azından New York'ta tatil, diğer yerlerde tatil mi bilmiyorum. E, burada tatil olduğu için birçok yerde kapalı. Türk evi açıksa bir içine de bakarız. Ama bugün e, tatilden dolayı açık olmayabilir. En azından dışarıdan bir göstermiş olurum. Şu anda sıfır derece, çok soğuk. Zaten üstümden anlıyorsunuz. Biz böyle terliklerle, şort, tişörtle e, yayın yapmaya alışmıştık ama çekimleri şu anda o şekilde yapamıyorum. Aslında öyle yapsam biraz daha ilgi çekerdi değil mi? Böyle şort, tişört takılsaydım. Ama e, bu soğukta mümkün değil.
Evet, bugün sakin bir gün New York'ta. Ee, şu anda bir çok kalabalık yok. Herhalde tatil olmasının etkisi diye düşünüyorum. Ve Türk evi de bayağı uzakta. yirmi yirmi beş dakika yürümem lazım. Metroya hiç binmek istemiyorum. Metrolar rezalet burada. Hem pis hem basık hem havasız. Beni daraltıyor buranın metrosu. Olabildiğince her yere yürüyorum. Zaten Manhattan'dayım şu anda. Manhattan'dan ilk çekimimizi gerçekleştiriyoruz. Şeye de gideriz, Times Square'e gideriz. Hatta bence önce Times Square'den başlayayım. Ya da Türk evine gideyim, bilmiyorum. Times Square'e her zaman gideriz nasıl olsa. Biraz şöyle çevreyi göstereyim size, ortam nasıl? Evet, meşhur Empire State binası buradan daha iyi gözüküyor bakın. New York sokaklarında çok fazla seyyar satıcı var. Yani sokak lezzetleri var. Şöyle göstereceğim. Ee, Sabret diye adam şey açmış, yani yer açmış. Türk olabilir. Yani çünkü Sabret e, sonu ne kadar çift T ile de olsa sabretmiş açmış yani. Şöyle göstereceğim şimdi karşıda. Bakın. Bunlardan çok fazla var. Görüyorsunuz. Hani yesem mi diye düşündüm. Bir denemek istiyorum aslında. Benim mide pis boğaz olduğum için ben hiçbir şey olmuyor. Yani deneyebilirim. Şöyle göstereceğim. Bakın her şey var. Snoop Dogg mı geçti ya? <laughs> Adam Snoop Dogg'a benziyordu ha. Enteresan. Evet, şimdi Türk evine doğru yola çıktım, gidiyorum. Vallahi çok daraldım aslında bu şeyden. Kapşon mapşon böyle beni daralttı ama üşüyorum yani. Hani ne kadar yürüsem de üşüyorum. İnat ettim. Şeye de binmeyeceğim dedim. Metroya. Şimdi Uber'e de para vermeye gerek yok. Şuradan on beş yirmi dakika yürümek için gerek yok yani. Hem yürüyelim hem anlatalım ya. Benim bölüm de böyle olsun. Ne yapalım arkadaşlar, değil mi? Biraz daha çevreyi göstereyim. Bugün New York sokakları boş. Evet, şu anda Türk evine doğru yoldayız. Lan geçme diyor ama geçtik neyse. Hop.
<laughs> Ezilmeden geçtim. Evet, bu arada e, restorasyon da hiç bitmiyor. Ne zaman gelsem işte görüyorsunuz arkada bir yerler hep böyle restore ediliyor. Tadilat çalışmaları var. Sıkıntılı yani, öyle söyleyeyim. Bu ekranda niye kapandı anlamadım. Evet. New York'ta yaşar mıyım? Yaşamam arkadaş. New York bana göre değil. Yani aynı İstanbul hayatı. Hiç gerek yok. Biz Florida'mızda mutluyuz. Tercih etmek isteyen neresi al bir sabret daha bak. Arka arkaya böyle sokaklar, bloklar arasında bunları görüyorsunuz. Bak bir tane daha. Bir tane daha gördük. Evet. Dediğim gibi yani İstanbul'dan hiçbir farkı yok buranın. Çok kalabalık. Şehir kirli. Hava kalitesi iyi değil. Yani binaların arasına sıkışmış bir hayatınız var New York'ta. Oradan oraya koşturmaca. Şu an bugün trafik yok çünkü dediğim gibi bugün tatil. O yüzden sokaklar boş. Yollar da daha rahat yani. Yürümesi keyifli. Ben iyi zamana denk geldiğimi düşünüyorum. Ee, öğlene doğru biraz daha sıcak olacak. Yani bir beş derece falan artacak. Yani beş altı dereceleri göreceğiz. İyi olacak. Şimdi Türk evine doğru yoldayım. Şöyle. Tabii yani binalar falan çok güzel. Onları göstermem lazım. Ama dediğim gibi hayatlar binalar arasına sıkışmış. Ruhlar daralmış ve koşturmaca had safhada bu şehirde. O yüzden New York, New York benim için sadece bir Frank Sinatra şarkısı olarak kalacak diye düşünüyorum. Çok arada derede buraya gelirim ama onun haricinde tercih edeceğim bir yer değil. Evet. Böyle kütüphane mi olur arkadaş, bakar mısınız? Adamların kütüphanesinin binasına bakar mısınız ya?
Bir de şey aklıma geliyor burada. M F Ö'nün şarkısı vardı ya, New York sokaklarında. Telif yemeseydik koyardım ama <laughs> koyamıyoruz. Her şeye zaten telif telif telif. Nereye kadar? Arkadaş böyle tabii burada hani iyi olan şey şu. Hani moda var. Böyle nereye gitsen e, iyi kıyafetler alacağım mağazalar var. Florida'da yok. Hani o yüzden buraya geldik mi bulduğumuz anda kaçırmıyoruz böyle. İyi ürün almak istediğimizde, iyi kıyafet almak istediğimizde tabii ki New York bunun adresi. Hani Türkiye'de nasıl hayat İstanbul'da atıyorsa, hani Türkiye'nin kalbi İstanbul, sanki Amerika'nın kalbi de bana New York gibi geliyor. Tüm dünya burada. Böyle geçenler var. Bunların bazıları eziliyorlar. Araçlar çarpıyor falan. Ben o riske girmiyorum. Evet, benim adamlar geçti yine. New York Police Department, N I P D. Adamlarım. Adamlarım geçtiler yine. N I P D geçti. Şu görüntü de enteresan değil mi ya? Bakar mısınız? Arkadan dumanlar çıkıyor. Klasik bir New York görüntüsü. Onun arkasında da satıcılar bir şeyler satıyorlar işte. Eldivendi. Ondan sonra kaşkol falan filan. Böyle gidiyor arkadaş. Herkes ekmeğinde. Herkes bir şekilde burada parasını kazanıyor, öyle söyleyeyim size. Çok da gürültü var. Umarım sesler net geliyordur. Yaka mikrofonu kullanmak istemedim. O da daraltıyor. Nereye takacağım şimdi falan böyle montla. Böyle üstündeki mikrofonla artık devam edeceğiz. Evet, bayağı eski ve tarihi bir otele benziyor burası. Belki de bir filmde çekilmiş olabilir yani. Çok hakim değilim o konuya. Böyle küçük küçük kafeler var. Görüyorsunuz. İşte yani güzel kahve içmek istiyorsanız tabii ki New York bunun için birebir bir adres. Biz Florida'da iyi kahve <laughs> içecek yerde çok zor buluyoruz. Maalesef. Her yerin bir artısı eksisi var işte ya. Dediğim gibi yani burada da bu binalar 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 arkadaş böyle Gerçekten adamın üstüne üstüne geliyor her şey. Dediğim gibi benlik değil, sevenler vardır. Zaten park problemi var. İnanılmaz bir park sorunu var arkadaşlar. Yani burada arabalı olmak dert. Arabanız varsa derdiniz var. Yani bütün gün park parası ödersiniz. Olacağı o yani, öyle söyleyeyim size. Birçok yer daha açılmamış. Evet, iş günü olmadığı için, yani tatil olduğu için bazı yerler, özellikle pazar günleri, hatta cumartesi pazar günleri iş yerlerinin yoğunluklu olduğu e, yerlerdeki mekanlar kapalı. Çünkü iş dünyası olmayınca diyorlar ki kimden, turistten mi para kazanacağız? Açmıyorlar yani, öyle söyleyeyim size. Bak Starbucks bile kapalı burada veya komple kapattı, bilmiyorum. Yani bilemiyoruz. Abi deli salat diyor. Çok deli salata yapıyoruz diyor. O yüzden e, <laughs> mekanın adını Deli Salat koymuşlar. Bakın arkada. Enteresan yerler ve mekanlar var. Oo, burası güzel bir yere benziyor. Güzel bir pub'a benziyor. Bakar mısınız? Ama daha bir hayat belirtisi yok tabii. Herhalde ilerleyen dakikalarda olur diye düşünüyorum. Evet, Türk evine az kaldı. Ulan sokaklarda kimse yok ha. Bugün enteresan bir gün. New York'un boş halini çekiyorum. En güzeli değil mi? <laughs> Kalabalık New York'u neyleyim arkadaş ya? Kalabalık New York'u neyleyim yani? Evet, bugün de böyle bir tur olsun. Zaten diğer her şeyi bütün kanallarda görmüşsünüzdür. Ben de Türk evi çok olay oldu böyle. Merak ettiğim için gidiyorum yani. Bir de şehre bu açıdan bakalım, değil mi? Evet, birçok kişi burada bisikletli gördüğünüz gibi. Uganda House diyor ya. İnanılmaz. Uganda konsolosluğu mu burası acaba? Muhtemelen öyle herhalde. Uganda konsolosluğunu bile gördüm abi. Daha ne yapayım ya şu hayatta? Değil mi? Uganda konsolosluğunu bile gördükten sonra daha ne olsun? Evet, karşısına da Kore konsolosluğu varmış bakın.
Karşıda Uganda, hemen karşısında Kore. İki konsolosluk kapı. Demek ki burası konsolosluklarıyla meşhur burası. O yüzden Türk evi de burada diye düşünüyorum. Ve şimdi Türk evine doğru döneceğiz bakalım. Şu meşhur Türk evini bir de ben bir göreyim değil mi? Emrekosuz Türk evi olmaz. Ah güneş kendini göstermeye başladı binaların arasından çok şükür ya. Sonunda meşhur Türk evinin önüne geldim. Görüyorsunuz. Türk evi böyle kaçıncı kata kadar bizim bilmiyorum. Ama gördüğüm o ki herhangi bir hayat belirtisi yok gibi. Yani kapalı. Ve burası e, konsolosluklar caddesi anladığım kadarıyla. Çünkü her yerde konsolosluklar var. Şöyle gösteriyorum.
And then like the shower is just a hole in the water's in the shower head. And Shivani's like, Aparna, I swear to God, please don't water.
Evet, Türk evinde de görüntümüzü aldıktan sonra buradan ayrılıyorum. Çünkü e, içerisi de kapalı. O yüzden yapacak bir şey yok. Döneyim bari, bu kadar gördük yeterli değil mi? Şöyle gösteriyorum arkadaşlar tekrardan. Çok olay oldu yani, yapılsın mı yapılmasın mı, neden yapıldı falan filan böyle. Bir dünyada para harcadık tabii bunun için. Değer miydi değmez miydi bilmiyorum, tartışma konusu. Evet, ben o zaman Times Square tarafına gideceğim. Mesut'la buluşacağız. Mesut e, beni gezdirecek bugün sağ olsun. Teşekkür ediyorum. E, ondan çok daha fazla New York bilgisi alacağız.